Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili 7. sınıflarım. Bugün Türkçe ders kitabımız sayfa 55'ten başlayarak Atatürk neler okudu, nasıl okurdu metninin etkinliklerini birlikte yapacağız. Evet, hazırlık sorularımıza başlayalım. Atatürk'ün okuma sevgisini yansıtan anılardan birini arkadaşlarınızla paylaşınız demiş. Genel ağda sevgili öğrencilerim bundan onlarca örnek bulabilirsiniz. Aynı şeyi yazmayayım. Bir tane örnek olarak yazıyorum. Atatürk'ün Bursa'dayken bir gece yarısı kitap okumak için lambasını yakınca ortaya çıkar. Arkadaşları ve yakın çevresi Atatürk'ün bu kadar geç saatlere kadar neden okuduğunu merak eder. Atatürk kitapların ona yeni ufuklar açtığını ve düşüncelerini geliştirdiğini söyleyerek okumayı bir zorunluluk olarak değil bir keyif olarak gördüğünü ifade eder diye yazabilirsiniz. Zaten bir önceki metnin sonunda da buna benzer bir şey vardı. Oradaki metni de alıp kullanabilirsiniz. Şimdi birinci etkinliğimize geldiğimizde anlamlarını vermiş kelimelerin ve eşleştirmemizi istiyor. Bakın burada hazırladım zaten. Kültürlü, okumuş, görgülü, ileri düşünceli. Kimse aydına ne diye söylüyoruz? Entelektüel diye söylüyoruz. Buna göre işaretleyin. Herhangi bir şey üstünde mülkiyeti olan, onu yasaya uygun bir biçimde dilediği gibi kullanabilen kimseye de malik diye söylüyoruz. Bir dildeki kelimelerin kaynağını gösteren, ne zaman ortaya çıktıklarını, nereden geldiklerini araştıran, kelimelerin hem biçim hem anlam tarihini ele alan bilim dalına da etimoloji diye söylüyoruz. Bir topluluğa düşünceler, duygular aşılamak amacıyla söylenen uzunca, coşkulu ve güzel söz hitabeye de nutuk diye söylüyoruz. Bir şeyin bütününü birine bir şeye ayırmak, vermeye de hasretmek diye söylüyoruz. Yani sondaki inceleme işi de sevgili öğrencilerim boşta kalıyor. B metninin etkinliğinde ise sevgili öğrencilerim yukarıdaki kelimeleri anlamlarına uygun olarak Atatürk'ün okuma sevgisiyle birleştirin. A4 kağıdına uygun bir başlık atarak bir konuşma metni, haber metni hazırlayın diye söylüyor. Şöyle yapabilirsiniz. Başlığımız şu olsun. Atatürk'ün okuma sevgisi. Evet, olabilir. Veya Atatürk ve okuma gibi bir şey olabilir. Mustafa Kemal Atatürk Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu olarak entelektüel birikimiyle dikkat çekmiştir. Evet, bakın kullandık. Vatanını düşman saldırısından kurtardıktan sonra yoğun bir okuma sürecine girmiştir. Atatürk için okuma bir malik yani egemenlik kaynağı haline gelmiş. Kültürel ve sosyal devrimlerin temelini oluşturmuştur. Kitaplara duyduğu hasret ona yeni dünyaların kapılarını açmış ve bilgi edinme tutkusunu artırmıştır. Yurt içinde bulamadığı eserleri yurt dışından getiren Atatürk, bilmediği dillerdeki kitapları Türkçe çevirilerinden okuyarak kendini geliştirmiştir. Özellikle dil, tarih, sosyoloji ve ekonomi alanlarında derinlemesine araştırmalar yaparak Türk dilinin etimolojisine önem vermiştir. Atatürk'ün okuma sevgisi sadece bireysel bir merak değil, aynı zamanda Türkiye'nin çağdaş medeniyetler seviyesine ulaşma hedefinin bir parçası olmuştur. Bu derin ilişki onun liderliğini ve vizyonunu geliştiren temel unsurlardan biridir diyebilirsiniz. Bunu da böyle tamamlıyoruz ve ikinci etkinliğe geçiyoruz. Metinle ilgili sorulara geçiyoruz şimdi. İkinci etkinliğimiz bu. Birinci soru, Atatürk Türkiye Cumhuriyeti'ni kurduktan sonra okumalarını niçin artırmıştır?
Atatürk, Türkiye Cumhuriyeti'ni kurduktan sonra kültürel, sosyal ve ekonomik devrimler yapabilmek için, devrimler ne? Büyük yenilikler değil mi? Yapabilmek için kendisini yeterli bilgilerle donatmanın gerekliliğine inanıyordu. Yani bu devrimleri, bir dönüşümü sağlamak için kendinizin hazır olması lazım. Bu nedenle çeşitli konuları içeren eserleri okumak onun için kaçınılmaz bir uğraş ve tutku haline gelmiştir. Kitap okurken hangi amaçları gütmektesiniz? Atatürk hangi amaçlar doğrultusunda kitap okumuştur? Karşılaştırın diye söylüyor. İşte ben okurken bilgi edinmek, yeni bakış açıları kazanmak ve kişisel gelişim sağlamak amacı güdüyorum. Atatürk ise kitap okurken zevk almak, bilgi edinmek ve bakın burası çok önemli, ülkesine hizmet etmek gibi amaçları gütmüştür. Bu da onun entelektüel gelişimi ve ülkesinin çağdaşlaşması yani modernleşmesi değil mi sevgili öğrencilerim? İçin önemlidir. 3. Atatürk hangi içerikteki eserleri daha çok tercih etmiştir? Bu metinde zaten yazıyor. Atatürk tarih, coğrafya, dil, hukuk, sosyoloji, ekonomi ve sanat konularındaki eserleri daha çok tercih etmiş. Ayrıca Türk ve İslam konularında tanınmış yazarların eserlerine ilgi göstermiştir. 4. Atatürk kitap okurken nasıl bir yöntem uygulamıştır? Atatürk kitap okurken önemli yerlerine kendine özgü işaretler koyar, satır altlarını kırmızı veya mavi kalemle çizer ve sayfa kenarlarını notlar alarak okuduğu eserler üzerine derinlemesine düşünmeyi tercih etmiştir. Buraya kadar yazabilirsiniz. Ayrıca okuduğu bir kitaba başladığında hacmi ne olursa olsun elinden bırakmaz. Yani büyük, kalın diye bırakmaz ve genellikle masa başında okur. Yani bizim gibi kanepede uzanmış bir şekilde, yan yatmış şekilde, bacak bacak üstüne değil. Gelelim üçüncü etkinliğimize. Afet İnan'ın onun dikkatle okuduğunu siz okuyacak olsanız, işaretlemiş olduğu şekilleri bilmiş olsanız, kitabın bütün ilginç yönlerinin belirtildiği meydana çıkar cümlesinden Atatürk'ün kitap okuması ile ilgili neler işaretlediğini açıklıyor diyor. Evet, Afet İnan'ın ifadesinden yola çıkarak Atatürk'ün bir kitap okurken önemli gördüğü yerleri, düşüncelerini ve ilginç bulduğu noktaları işaretlediği anlaşılıyor. Öncelikle bu ortaya çıkıyor. Bu işaretlemeler Atatürk'ün kitabın ana fikirlerini ve temel noktalarını belirgin hale getirerek okuma sürecinde bu bilgileri kolayca gözden geçirebilmesini sağlamıştır. Dolayısıyla Atatürk'ün işaretlediği kısımlar kitabın en ilginç ve dikkat çekici yönlerini vurgulamakta ve onun derinlemesine analiz yapma yönteminin bir parçası olarak öne çıkmaktadır. Bu da tamam. Şimdi dördüncü etkinliğe geliyoruz. Burada bakın iki tane metin vermiş. Şimdi bu metinde birincisinde bakın kendisini anlatıyor. Buraya dikkat edelim şimdi. Birkaç gün sonra evimize yanaşan at arabalarına eşyalarımızı yükledik. Bakın kendisi biz yaptık. Ruslar görmesin diye geceleri yaptık bunu. Bakın biz yaptık, ben yaptık. Annem, bak benim annem bir iki tahta bavulla yolda lazım olacak şeyleri koydu. Evet bakın kendi anlatıyor. Ben de defterimle kalemimi yerleştirdim. Bakın ben, yani bunlar birinci tekille, birinci çoğul değil mi? Bu defter benim için çok değerliydi. Evet.
Kuşların resmini çizmiştim bakın ben. Evet, burada da bakın Hilal eve dönerken sürekli düşünmüştü. Acaba kimdi, nasıl biriydi? Bakın üçüncü kişi ağzından anlatılıyor diye ulaşmıştı, yapmıştı, etmişti diye söylüyor. Şimdi sorulara geçtiğimizde metindeki fiiller birinci tekil ve birinci çoğul şahıs almıştır. Hangi yazarın diyor. Bak tabii ki de ilk yazarın değil mi? Yusuf Dursun'un burada bakın ben, biz diye söylüyor. Evet, birinci tekil yani ben, birinci çoğul yani biz şeklinde çoğul şahıs ekleri almış olan nedir? Yusuf Dursun'un metnidir. Bu metinde anlatım birinci kişi yani olayı yaşayan kişi kendisi anlatıyor demek. İkinci kısımda da yani fiiller üçüncü tekil yani dışarıdan bir göz olarak anlatıyor. Anlatım kaçıncı kişi ağzından demiş. Fatma Aydar'ın metninde fiiller üçüncü tekil. Burada da sevgilerin üçüncü kişi dışarıdan bir göz olarak yazıyor. Açıklayıcı, öyküleyici, betimleyici, tartışmacı hangisi var? Bakın zaten olayın içerisinde bir hikaye anlatır gibi anlatıldığı için iki metinde de öyküleyici anlatım kullanılmış. Olaylar bir düzen içinde anlatılmış ve okuyucuya bir olay örgüsü, bir hikaye olarak sunulmuş. Evet, beşinci etkinliğimizde de sevgili öğrencilerim bizlerden söz sanatlarını istiyor. Yerleri yırtan sel olup taşmalı, dağ demeyip taş demeyip aşmalı diye ilerleyen metinde bakın hangi söz sanatı var? Tabii ki de abartma, mübalağa var. Niye? Çünkü yerleri yırtan sel olup taşmak, dağ demeyip taş demeyip aşmak bu ifadeler abartılı ve gerçeküstü durumlardır. İkincisinde Mehmet Emin Yurdakul'un Cenk'e giderken ak gömlekle gözyaşımı silerim, kara taşla bıçağımı bilirim, vatanım için yücelikler dilerim derken bakın ak gömlekle gözyaşımı silerim ve kara taşla evet bıçağımı ne yaparım? Bilirim. Burayı yanlış yazmışım. Görüyorsunuz zaten. Gözyaşı silme ve kara taşın bağ olması bakın sevgili öğrencilerim. Bunlar nedir? İnsana ait özelliklerdir ve doğaya verilmesiyle kişileştirilmiştir. Yani teşhisini kişileştirme. Bakın ak gömlekle gözyaşımı silerim derken ve kara taşın sevgilerinin bağ olması ve gözyaşı silmesi bunlar doğadaki özelliklerin değildir. İnsanın özelliklerinin doğaya aktarılması olduğu için kişileştirme teşhis sanatı vardır. İşte küçük bir çeşmeyim yurdun unutulmuş bir dağında, hiç eksilmeyecek suyum yıldızların aydınlığında derken de bakın yıldızların aydınlığında boyuna akar dururum dizesinde çeşme sanki ne yapmış? İnsan gibi konuşmuş. Burada ne sanatı var sevgilim? İntak konuşturma yani bir çeşmeyi insan gibi konuşturma var. Gerekçesi bunu söylersiniz. Karlarda uyanır, uyur, uzanıp yeryüzüne yastığı dağlar, yorganı bulut diye. Bakın anlatan burada da ne yapıyor? Yine kişileştirme var. Karlarda uyur, uzanıp yeryüzüne dizelerinde karlara insanın özelliği olan uyuma özelliği ne yapılmış? Karlara verilmiş. Sanki kar bir insan gibi uyuyor. Şahıslaştırılmış, insanlaştırılmış teşhis.
Evet, 6. etkinlikte de sevgili öğrencilerim kip ve kişilerle çekimleme yapılmasını istemiş. Şimdi zaten birinci kendisi yapmış. Kullanmak, bakın duyulan geçmiş zaman neydi? D, D ile olacak değil mi? O zaman bakın bir de üçüncü çoğul ne demek? Lar, ler. Şöyle bakın kullanmış, bakın ne oldu? Duyulan, mışlı, mişli. Evet, mışlar derken bakın onlar, yani üçüncü çoğul kişi yapıyoruz. Hayale kapılmak. Görülen geçmiş zaman bakın duyulan pardon şu mışmış görülen dı diye olacak. Evet. Ne oldu bakın kapıldı derken dı diye görülen geçmiş zaman birinci tekil dım derken bakın ben diye söyleyecek. Sevinmek gelecek zaman sevinecek. Zaten o sevinecek. Üçüncü tekil bu çok kolay. Çağırmak kelimesi geniş zaman çağırır. Fakat çoğul birinci çoğul biz dediği için bakın biz çağırırız olacak. Kaçıvermek gerekli eki neydi? Malı, meliydi. Kaçıvermeli. Bunu yazdık fakat ikinci çoğul yani siz değil mi? Siz bakın kaçıvermelisiniz olacak. Düşünmek emir kipi. Bakın düşün dese o olurdu. Çoğul olduğu için düşünün. Yani kim? Siz düşünün. İkinci çoğul. Evet, biz birinci çoğul, siz ikinci çoğul. Tadını çıkarmak şart. Evet, çıkarsa değil mi? Bakın şart kipi neydi? Sa'ydi. Tadını çıkarsa evet ikinci çoğul yani siz tadını çıkarsanız olacak. Şaşırmak istek gibi. İstekte ne vardı? AE eki vardı. Birinci çoğul bakın biz olacak. Biz şaşıralım bakın AE eki buraya geldi. Bulmak görülen neydi? D, D. Evet buldu. İkinci çoğul neydi? Siz değil mi? Siz buldunuz bakın. Götürmek geniş zaman kipinin olumsuzu. Bakın götürür. Evet götürmez bakın. Evet. Üçüncü çoğul olduğu için de evet onlar değil mi? Üçüncü çoğul götürmezler. 12 emir kipi taşınmak bakın. Evet emir kipi ikinci tekil kişi. Sen bakın karşıdakini emrediyor. Sen taşın diye ne yapıyoruz? Emrediyoruz sevgili öğrenciler. Evet, gelecek dersi hazırlık olarak da Mustafa Kemal Atatürk'ün çocuklar geleceğimizin güvencesi, yaşama sevincimizdir. Bugünün çocuğunu yarının büyüğü olarak yetiştirmek hepimizin insanlık görevidir ifadesinden yola çıkarak Atatürk'ün çocuklara yüklediği mana ve diğer arkadaşlarınızla konuşunuz. Şöyle yazalım. Mustafa Kemal Atatürk'ün bu ifadesinden çocukların geleceğin teminatı ve ülkenin yarını olarak gördüğü anlaşılmaktadır. Onları iyi yetiştirmenin ülkenin geleceği için hayati önem taşıdığı vurgulanmış ve bunu herkesin insanlık görevi olarak değerlendirmiştir. Atatürk çocuklara büyük bir değer vererek onların eğitimine ve gelişimine öncelik tanımıştır diye dersimizi bitiriyoruz. Evet, yorumlarda buluşuyoruz. Bakın özellikle şu tarz çekimlere dikkat edin. Çok fazla hata yapılıyor. Sizler de sosyal medyadan cevaplar alıyorsunuz. Önce sevgili öğrencim anlayalım. Ondan sonra zaten bizimkilerle kontrol edelim. Direkt buradan zaten yaptığımızda bir şey öğrenemeyiz. Bakın bunlar dil bilgisi önemli konular. Yorumlarda istediğiniz sayfaları yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.